Milliyetçi Hareket Partisi Kırşehir İl Başkanlığı ve Yönetim Kurulu üyeleri esnafları ziyaret ederek sabah siftahı bıraktılar. Milliyetçi Hareket Partisi Kırşehir İl Başkanı Arif Kılıç yaptığı açıklamada, ahiliğin prensiplerinden olan sabah siftahının esnafımıza bol bereketli kazançlı bir gün geçirmeleri için yönetim kurulu üyelerimizle beraber esnaflarımızı ziyaret ederek ilk siftahlarını attık dedi. Esnaf ziyaretlerinde Milliyetçi Hareket Partisi Kırşehir İl Yönetim Kurulu üyeleri Merkez İlçe Başkanı Yasin Berktaş ve İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, Disiplin Kurulu üyeleri, Kaçep İl Başkanı Neslihan Sayın Yönetim Kurulu üyeleri Kamu Sen Başkanı Yusuf Aydın, Türk Eğitim Sen Başkanı Hüdayi Pakelahi esnafını ziyarette bulundular.
Böyle siftah veriyoruz size. Tamam mı? Allah bereket var. Bereketli olsun. Hayırlı işler olsun.
Hoş geldiniz. Nasılsınız başkanım? Çok şükür sizler de iyisiniz.
Hüdayi Hocam bir siftah parası at buraya.
<laughs>
Dostum. Bir siftah at şuraya.
Merhaba hocam.
Siftah etmemişlerdi daha sabahleyin. Bir siftah Tamam.
Aynen gözüm. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hayırlı işler, bereketli olsun.
Bir de çay ikram etsem de vaktiniz var.
Allah razı olsun.
Vallahi başkanım.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler Osman abi. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun Arif abi.
Sabahın hayır olsun. Allah işinizi rast getsin. Allah razı olsun. Sağ olasın. Görüşürüz. Kendine de iyi bak. Hadi sağ ol.
İnşallah ya.
Sabah sabah sizleri bir ziyaret edelim.
Sağ olun efendim. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin canım.
Siftah bırakalım dedik esnafımıza. Siftah bırakalım. Hayırlı işler kardeşim.
Siftah sizden bereket Allah.
Nasıl gidiyor işlerimiz?
Kırık bir aydır durgunluk var.
Olsun, hayırlısı olsun. Esnaflarımızı bir ziyaret ediyoruz. Esnaflarımıza da sabahleyin bir siftah parası atıyoruz. İnşallah bereketli olur abi. Allah işinizi gücünüzü rast gelsin. Hayırlı işler olsun.
Siftah sizden bereket Allah'tan.
Cengiz'im, ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Nasılsın? İyi misin?
Kolay gelsin.
İyisin.
Hayırlı işler olsun Cengiz kardeşim.
Agam hoş geldin.
Sağ ol canım. Ne var ne yok?
Sağ ol Arif abi.
Nasılsın? İyi misin? İyi, hadi bakalım.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Kalabalık.